Herkese merhaba. Bugün mindful bir aktivite yapmak istiyorum sizinle beraber. Mindfulness sadece meditasyon değil, aynı zamanda bir yaşam şekli. Yani daha farkındalıklı bir şekilde yaşama, dikkatimizi ana getirme. Meditasyon yaptığımızda oturup zaman ayırıp meditasyon yapıyoruz. Bu formal meditasyon olarak biliniyor. İnformal meditasyon ise yaptığımız her aktiviteye farkındalığımızı getirme. Örneğin yürürken ayak tabanlarımızın yerle olan temasını fark etme. Ya da aldığımız ve verdiğimiz nefesi fark etme gibi. Ya da duş alırken suyun, başımızdan akan suyun bedenimizle olan temasını fark etme. Bulaşıkları yıkarken ellerimizle suyun temasını fark etme. Köpüklerin ellerimizle olan teması. Hadi gelin kahveyi farkındalıkla içelim. İçtiğimiz, yediğimiz şeyde farkındalığımızı getirebiliriz. Elimde sıcak bir kahve var, yeni yaptığım. Bunu siz de isterseniz elinize çayınızı alabilirsiniz. Kahve olabilir. Herhangi başka bir içecek de olabilir. Elinize alın kupanızı ve onu sanki ilk defa görüyormuş gibi merakla bakın. Elinizde tuttuğunuz kupaya merakla bakın. Üzerinde yazılar var mı? Rengi nasıl? Aynı bir çocuğun gözünden. Çocuklar nasıl merakla her şeyi alır bakarlar. Aynı öyle bakın siz de. Belki bu kupayı uzun zamandır kullanıyorsunuz ama belki hiç fark etmediniz. Şu an neleri fark ediyorsunuz? Ve dokunduğunuz yüzey nasıl? Sıcak mı? Soğuk mu? Yavaşça koklayın, burnunuzu getirin. Kahvenin, çayın kokusu İçinizde neler uyandırıyor? Belki güzel bir sabahı size hatırlatıyor. Temiz bir havayı. Belki ağzınız hafif sulanıyor içeceğiniz için, hazırlık yapıyor.
Şimdi tekrar bakın bu kupaya, içindeki kahveye ya da çaya. Belki onu hafif sallıyorsunuz. Şimdi yavaşça yudum yudum alabilirsiniz. İlk yudumdan aldığınız keyfi fark edin. Ağzınızda, damağınızda oluşan tadı, yemek borunuzdan geçişi ve midenize hafifçe inişi. İçtiğiniz içecek sıcaksa belki içinizi ısıtışını fark edebilirsiniz. Teşekkürler benimle kahve içtiğiniz için.